Bitlis'te on bir şehit var.
Beni seyrettim lan.
Korgeneral Osman Erbaş,
Ha?
Allah rahmet eylesin. Elazığ sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş beş yıldır sekizinci Kolordu Komutanlığı yürütüyordu. Uzman Çavuş Hakan Gül, Allah rahmet eylesin. Evli olan Amasya'nın merkeze bağlı Doğantepe köyündeki ailesine ulaştı şehit cenazesi. Astsubay Kıdemli Çavuş Şükrü Karadirek şehit oldu. yirmi dokuz yaşında. Helikopter teknisyeni. Afyonkarahisar'daki ailesi şehit haberi verildi. Astsubay Kıdemli Çavuş Ömer Umulu şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
En alttaki iki maçı önemli olan. Ben dört buçuk yirmi beş buçuk
Ee, şehidimiz Kırıkkaleli. Allah rahmet eylesin.
Hala
Şehit asker askerlerimizin kimlikleri açıklandı.
beş sıfır olan altı sıfır olmuş.
Üst Çavuş Nazmi Yılmaz Kahramanmaraş, Albay Şentürk Aydınyer Kars, Yüzbaşı Salih Sarıoğlu Samsun, Astsubay Kıdemli Başçavuş Mehmet Demir Kahramanmaraş, on iki e, Pilot Yüzbaşı Tayfun Kureyş Trabzon, Pilot Yüzbaşı Gökhan Uysal Afyonkarahisar, Uzman Çavuş Tolga Demirci Kayseri Pınarbaşı. İki askerimiz de yaralı. Yaralanan askerlerimiz Binbaşı Alptekin Köprülü Gümüşhane, Yüzbaşı Ender Uzunçakmak Ordu. Bir ara yine bir ara yine böyle helikopter kazası olmuştu. Yine on bir şehit olmuştu. Şehitlerimize Allah rahmet diyoruz. Mekanları cennet olsun.